Ah. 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 Bizimle geliyorsun.
Ateş açıldı. Dikkat edin. Çekilin. Araçlara, araçlara.
Hadi araca, araca. Çıkar şu kaskın da kim olduğunu göreyim.
Ne yapıyorsun? Kimsin sen?
Nasıl yani?
Kimsin sen? Niye buradayız? Ne yapıyoruz?
Benim Ceren. Serdar hatırlamıyor musun? Serdar beni kandırmıyorsun değil mi?
Ne demek istiyorsun? Niye kandırayım seni?
Sakin ol Serdar. Benim. Gel kimse görmeden içeri girelim. Orada konuşalım, tamam mı? Gel lütfen.
Tamam sağ ol. Ben hallederim. Sağ ol.
Sana bir şey mi yaptılar?
Kimler? Kim bana bir şey yapacak?
Sen gerçekten hatırlamıyorsun. Serdar sen bir buçuk aydır kayıpsın.
Bir buçuk aydır nereden kaybım? Ne yapıyorum ki ben? İşimle nerede çalışıyorum?
Sen Türk İstihbarat Servisi'nde çalışıyorsun. Adın Serdar Kılıçarslan.
Sen bunları nereden biliyorsun?
Ben senin sevgilinim.
Seni neden tanımıyorum?
Bilmiyorum. Sana bir şey yapmışlar, beraber çözeceğiz.
Tamam dediğin gibi olsaydı seni hatırlamam gerekmez miydi?
Serdar sakin ol. Tamam mı? Sakin ol. Ee, bak. Bak sana göstereceğim. Fotoğraflarımızı göstereceğim. Tamam mı? Bak. İkimiziz burada. Tanıştıktan birkaç ay sonra. Hatırlamıyor musun? Gel otur, sakin ol. Bak burası Ankara. Bak.
Bunların sahte olmadığı ne malum?
Serdar, bunlar sahte falan değil, hepsi gerçek.
Bence sen başından beri bana yalan söylüyorsun.
Hayır, yalan söylemiyorum. Bunların hepsi gerçek.
O zaman beni orada nasıl buldun? Ha? O kadar ıssız yerde nasıl buldun beni?
Anlatacağım.
Tamam anlat, dinliyorum.
Anlatacağım, hepsini anlatacağım. Serdar, ben sana yalan söyledim. Seni kandırdım. Beni senin yanına soktular. Ben de başkaları için çalışıyordum.
Delirtmeye mi çalışıyorsun beni?
Anlatacağım dediğim gibi sana her şeyi anlatacağım. Kim olduğumu, ne yaptığımı, her şeyi. Ama en çok da seni ne kadar çok sevdiğimi.
O adamlarla beraber çalışmadığını nereden bileceğim?
Hayır Serdar. O adamlarla çalışmıyorum. Ben sana yardım etmek için geldim. Ama seni buradan çıkarmamız lazım. Peşindeler.
Kim benim peşimde? Ne saçmalıyorsun? Kim neden benim peşimde? Nereden kurtaracaksın beni?
Düşmanların.
Düşman...
İyi misin? Sakin ol. İyi misin? Su getireyim mi?